Elazığ'da şimdiye kadar böyle bir vali görülmemiş. Elazığ bu valimize sahip çıksın. Sayın valimiz karda kışta demiyor, şeylerin önüne, kar temizlemenin önüne giriyor. Her yerde sayın valim var. Allah onda bir sefer razı olsun. Sayın valime Elazığ sahip çıksın. Gerçek diyorum, 5 tane vali gelmiş gitmiş. Gerçekten böyle vali görülmemiş. Bu valimize Elazığ temelden sahip çıksın. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ ol, var ol. Bak, ha, bak gördün mü?
Eyvallah Soner. <laughs> Bak.
Ben bireysel olarak konuştum.
Eyvallah Soner.
Evrensel olarak konuşmadım ben.
Vallahi kurban. Eyvallah.
Oy sayın başkanım.
Görseydim belki bireysele dönecekti ama görmedim, geç gördün.
Ben motoyu verdim. Fevzi Çakmak'ta oturuyorum. Ya kendim ben Fevzi Çakmak'ta oturuyorum. Evet.
İyi misiniz?
Öğretmenim ne yapacağız ki biz?
Bunları telefonlara yükleyeceksiniz. İnternet rahat rahat ders çalışacaksınız. Evet. Eyvallah.
Evet. Tamam mıyız? Evet. Al bakalım. Arkadaşlar yayalar kırmızı çizgimizdir. Evet. Yolun başında yaya var. Önce yaya, önce hayat mottosuyla, sloganıyla Karayolları Trafik Kanunu'nda bir dizi değişiklik yapılmış idi. Bu değişiklikle birlikte özellikle okul ve yaya geçitlerinin olduğu alanlarda ve kavşak noktalarında herhangi bir trafik ışığı yok ise, bir trafik görevlisi yok ise levhasının olmasıyla birlikte önceliğin yayalara verilmesini amaçlayan bir uygulamayı bakanlığımız yürürlüğe koydu.
2021 yılı itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın riyasetinde yayalar bizim kırmızı çizgimizdir mottosuyla bir farkındalık yaratmak amacıyla tüm sürücülerimizi, insanlarımızı, trafikte olan vatandaşlarımızı bilinçlendirmek ve bu duyarlılığa kavuşturmak için burada hep birlikte çalışma yapıyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte yayalarımızı, trafikteki sürücülerimizi de öncelemek suretiyle başta yaya öncelikli trafik güvenliği ve yayaların güvencesiyiz mottosuyla inşallah öncelik yayanın, öncelik hayatın anlayışıyla bu bilinçlendirmeyi, farkındalığı yaratmayı hedefliyoruz. Bu çalışmalar mutlak surette sonuç verecek. %56'larda olan rakamlar, ölümle sonuçlanmış olan kaza oranları bugün itibariyle ciddi oranlara, düşük rakamlara inmiş ve Avrupa Birliği standartlarına yaklaşmış bulunmaktadır. Bu çalışmalar bugün itibariyle sonuç vermiş. Bundan sonra da inşallah çocuklarımızın da bu eğitimle, çalışmayla birlikte arzu ettiğimiz trafik hayatına, anlayışına, sürecine kavuşmuş olacağız. Önce sarı renkli haritada yer alırken, orta riskli bir vilayet iken sınırlandırmaların tedrici bir şekilde kalkmasıyla birlikte rakamlarımız yavaş yavaş yükselmeye başladı. Ve bu sayı malumunuz önce turuncu renge doğru, sonra da ifade ettiğiniz gibi kırmızı yüksek riskli alana geçmiş bulunduk. İnşallah vatandaşlarımızın çok eski günlerde demeyelim, yakın geçmişte karşı karşıya kaldığımız sınırlandırmalarla karşılaşmamak için bugün asla geç bir vakit değildir. Vatandaşlarımızın kontrollü sosyal hayatın bilinciyle hareket ederek, özellikle izolasyonda olan vatandaşlarımızın izole bir şekilde kalmayı tercih ederek, başkalarının hayatlarını da tehlikeye atmadan bulaş riskinin, Covid-19 salgınının bir an evvel ülkemizden uzaklaştırması için senkronize bir anlayışın, çalışmanın içerisinde olmalıyız.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Tamam mıyız arkadaşlar? Evet.
Ben sana
İyi günler beyefendi. Yaya geçidimize geldiğimiz zaman hızımızı düşürüyoruz. Bilginiz olsun. Önceliğimiz yaya. Hadi kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.